Resmime bak çok güzel oldu değil mi? Çok güzel olmuş tatlı. Peki bu ellerin halini öyle? <laughs> Bayandı. Hadi koş şaka. Şevket. Şevket. <laughs> Ferda abla? Çaktırma. Oğuz yok, yalnızım. Şimdiden yalnız bırakmaya başladı mı? Neler oldu bilmiyoruz. Neler geldi başımıza. Gidemedik, kaldık burada. Hiç üzülmedim desem Yapma Ferhat abla, ne olur. Zaten çok kötüyüm. Evimi özledim. Annemleri. Kendi düşene ağlamaz Necla. <gülüyor> <gülüyor> Leyla nasıl? konuşamıyorum şimdi. Yarın bir yere buluşalım mı? Tamam. Sabah ararım İyi geceler. Mutlaka ara ama ta. <gülüyor> <gülüyor> Ne oldu Şevket? Ne yapıyorsun sen? Bu ne bu? Eşyaları mı karıştırıyorsun? Eski resimlerin olduğu bir albüm vardı. Onu ararken senin gizli hazineni buldum. Aman ne gizli hazine? Nereden çıktı bu para? Biriktirdim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Herhalde düzenli para yatmış bu hesaba. Söyle nereden buluyorsun? Kimden geliyor para? Ya Kızlar korkacak şirket. Söyle dedim Ferun de. Eski bir müşteri mi oluyordu? Çalışırken onu çok önemli bir işini halletmiştim. Komisyonunu taksi taksi ödedi. Rüşvet mi aldın, şantaj mı yaptın? Ne işler çeviriyorsun sen? Vallahi komisyon, kötü bir şey yapmadım ben. Niye sakladın o zaman? Niye gizledin benden? Sana sürpriz yapacaktım. Bırakmadın ki. İkimiz için saklıyorum o parayı. Ayrı evde çıkarken çok işimize yarayacak o bizim. Burası gittikçe çekilmez hale geldi şey. Yaşanmıyor. Nefes bile alınmıyor artık. Hayır sana da yazık. Yükün hafiflemiyor bir türlü. Sinir, stres bunalıyorsun. Taşınıp gidersek. Taşınmayı unut. Ama hayatım. Unut dedim. Ailemi bu halde bırakıp gidemem. Onlar için yaptıkların yeter Şevket. Biraz da bizim için bir şeyler yap. Bu parayla istediğimiz gibi bir eve çıkar yer düşeriz. Sıkışmadan. Rahat rahat. Beni rahatlatmak istiyorsan... ...arabanın kredi borcunu kapatırsın. Onu aydan aya ödüyorsun zaten. Bundan sonra ödemiyorum. Madem param var... ...al sen öde. Ayrı evi de unut. Bundan sonra da lafını bile etme.